Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Aksaray ve Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlerim, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı tarafından düzenlenen 18. Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri ve Kayseri Bölge Yarışması sergi açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygıdeğer misafirler, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin aziz hatırası anısına saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten sonacak o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak.
Saygıdeğer konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere TÜBİTAK Proje Yarışmaları Kayseri Bölge Koordinatörü Profesör Doktor Sayın Oğuz Demiryürek'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanım, Sayın Aksaray ve Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlerim, okul müdürlerim, değerli danışman öğretmenler, sevgili öğrenciler, değerli basın mensupları, TÜBİTAK 18. Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması'nın Kayseri Bölgesi Sergi Açılış Töreni'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kayseri Bölgesi olarak burada 101 tane proje şu an sergilenmekte. Kayseri Bölgesi Aksaray, Kayseri, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Sivas ve Yozgat illerinden oluşmaktadır. Bu illerin hepsinden şu anda sergi alanımızda projelerimiz bulunmakta. 626 tane proje başvurusu yapıldı.
Bu bölgemizden, bu illerimizden ve ön değerlendirme sürecinde 39 tane jüri üyemiz bu projeleri değerlendirerek 101 tane projenin, buradaki 101 tane projenin buraya gelmesini onayladılar. Ve burada 187 tane öğrencimiz, 77 tane danışman öğretmenimiz bulunmakta. Tabii şunu da burada dipnot olarak belirtmeliyim. 103 tane kız öğrencimiz, 84 tane de erkek öğrencimiz burada var. Kız öğrencilerimiz hep bizim yarışmamıza daha fazla ilgi gösteriyorlar. Yarışmamız 3 gün boyunca sürecek. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri burada sergimiz yapılacak.
Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Efendim, buyurun.
Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü, Aksaray İl Milli Eğitim Müdürümüz, siz sevgili konuklarımız, sevgili öğrenciler, Erciyes Üniversitesi olarak sizlere ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. TÜBİTAK tarafından proje değerlendirme ve eleme süreçlerinin yapıldığı bu programa teşriflerinizden dolayı hoş geldiniz, şeref verdiniz demek istiyorum. Aslında bakarsanız burada da güzel bir tesadüf olmuş. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 101.sini kutlarken bugünkü proje sayısını sordum, 101 proje dendi. Bu da ilginç bir tesadüf olarak değerlendirmek lazım. Evet gençler, sizin fikirlerinize, sizin ortaya koyacağınız etkin projelere ülke olarak çok ihtiyacımız var. Ben bu süreçte TÜBİTAK Başkanımızın hassasiyetini bilen birisi olarak bu tür programların yaygınlaşması ve biz üniversiteler olarak bu programlara ev sahipliği yapmamızın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Göreceksiniz, sizler öyle bir nesil olarak yetişiyorsunuz ki ortaya koyduğunuz bu projelerde ben kesinlikle hepinizin başarılı olduğunu düşünüyorum. Burada elenen, kaybeden bir proje kavramını kafanızda hiçbir zaman tutmayın. Siz buraya gelmekle aslında kendinizi ispatlamış ve çok önemli bir aşamayı geçerek ciddi bir özgüven kazanmış durumdasınız. Onun için bundan sonraki hayatınızda bu özgüvene sahip olarak kendinizde hiçbir zaman şüphe etmeden araştırmalarınızı artırarak devam etmenizi istiyoruz. Çünkü sizlerin araştırma ruhuna sahip olması, Bırakın üniversiteye, liseye gelmeden önce bu alışkanlıklar içerisinde olmanız önümüzdeki süreçte Türkiye'nin çok daha güçlü bir şekilde adımlar atacağının sinyalidir. Onun için ben sizleri çok yormak istemiyorum. Bu TÜBİTAK programının yaygınlaşarak devam etmesi bizleri her zaman mutlu etmektedir. Kayseri'de ilk düzenlenen daha önceki TÜBİTAK programında da ben bir akademisyen olarak, jüri üyesi olarak görev yapmıştım. İnanın o heyecanı, gençlerdeki o coşkuyu ben hala unutamıyorum. Artarak devam ettiğini görmekte bizleri çok mutlu ediyor. Ben tekrardan bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kayserimize teşrif ettiniz, 7 farklı ilden geldiniz. Hoş geldiniz, bizleri çok mutlu ettiniz, şeref verdiniz. Herkese başarılar diliyorum.
Biz de bu doğrultuda birçok sektörde matematik hale geldikten sonra inşaat sektöründe yapı malzemesi olarak değerlendirmek istedim.